Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için hazır yufka ile yaptığım nefis bir börek tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Böreğimin ilk olarak iç malzemesini hazırlıyorum. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Daha sonra 250 gram orta yağlı kıymayı alarak kavuruyorum. Kıymayı kavururken tencerenin kapağını kapatmıyorum. Yüksek ateşte sürekli ezerek ve karıştırarak kavuruyorum. Kıymalar ilk olarak suyunu salacak. Daha sonra suyunun çekilmesini bekleyeceğiz. Diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Böreğimizin iç malzemesini hazırladıktan sonra soğumaya bırakacağız. O süre zarfında da sosumuzu hazırlayacağız. Kıymayı sürekli karıştırdım ve kavurdum. İçerisine doğradığım bir adet kuru soğanı ekliyorum. Soğanı da ekledikten sonra karıştırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Daha sonra içerisine doğradığım ve yıkadığım 200 gram lahanayı ekliyorum. Kabuklarını soyup rendelediğim 2 adet havucu ekliyorum. Sonrasında 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Sizler baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı su ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Artık bu aşamadan sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum. Arada bir karıştırarak lahanaları pişiriyorum. Lahanalar da ilk olarak suyunu salacak, biraz yumuşayacak. Suyunu çektikten sonra iç malzememizi böylelikle hazırlamış olacağız.
Lahanaların yumuşayıp pişmesi için bu aşamada tencerenin kapağını kapatıyoruz. Lahanalar biraz yumuşadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Lahanalarım iyice pişti ve artık iç malzemem hazır. Soğuması için ayrı bir tabağa alıyorum. Diğer yandan böreğimin sosunu hazırlıyorum. Sosum için 1 su bardağı süt kullanıyorum. Kaseye aktardıktan sonra yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. 2 adet yumurtayı da ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum. Hazırladığımız bu sosu yufkaların arasını ıslatmak için kullanacağız. Yeteri kadar çırptığım sosum artık hazır. Hemen böreğimi yapmaya başlıyorum. Tarifim için 27'ye 40 santim ölçüsünde dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamı sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Borcamı güzelce yağladıktan sonra bir adet yufkayı borcama seriyorum. Borcamın kenarlarından çıkan fazlalıkları bu şekilde bekletiyoruz. En son üzerine kapatacağız. Yufkayı borcama serdikten sonra hazırladığım sos ile ince bir tabaka halinde yağlıyorum. Daha sonra fırça yardımıyla sosu yufkanın her yerine sürüyorum. Tarifim için 6 adet yufka kullandım.
Yufkanın 3 tanesini böreğimizin tabanında kullanacağız. Daha sonra hazırladığımız iç harcını üzerine koyarak kalan 3 adet yufkayı da aralarına sos sürerek üst üste koyacağız. Böreğimizde hamurlaşma olmaması ve her katının tel tel ayrılması için yufkayı elimle keserek borcama yerleştiriyorum. Ve de bir kat yufkayı serdikten sonra her yerine sosu sürüyorum. Ve de kalan 2 adet yufkayı aynı şekilde elimle parçalıyorum. Borcama yerleştirerek sosu sürüyorum. Dilerseniz bu böreği akşamdan hazırlayarak buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah da hemen sıcak fırına koyarak pişirebilirsiniz. Böylelikle kahvaltınızda da sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Borcamın tabanına serdiğimle birlikte toplamda 3 adet yufkayı aralarına sosu sürerek üst üste koydum ve şimdi hazırladığım iç harcını üzerine koyuyorum. Kaşık yardımıyla iç harcını yufkanın her yerine yayıyorum. Ve son olarak kalan 3 adet yufkayı da aynı şekilde parçalara kopartıyorum, üst üste koyuyorum. Tarifim için gerekli tüm detayları elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Son kalan yufkayı da üzerine koyarak sosu sürüyorum.
Sosu her yerine sürdükten sonra şimdi yufkanın dört bir kenarını üzerine kapatıyorum. Tabii yine her kapatma işleminde sosumuzu sürüyoruz. Verdiğim ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. Lütfen tarifimi uyguladığınızda hem verdiğim ölçülere sadık kalın hem de lütfen belirttiğim detaylara dikkat ederek hazırlayın. Son yufkayı da üzerine kapattıktan sonra kalan sosun tamamını üzerine döküyorum ve fırça yardımıyla sürüyorum. Bu arada diğer bir taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Böreğimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Sosu yufkanın her yerine sürdükten sonra bıçakla kesiyorum. En son böreğin üzerine maden suyu dökerek fırına koyacağım. Böreği keserek hazırladım. En son üzerine bir şişe maden suyu döküyorum. Sonrasında da bolca kavrulmuş susam serpiyorum. Böreğim artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum ve pişiriyorum. 45 dakikanın sonunda pişen böreğimi fırından çıkartıyorum. Fırına koymadan önceki kestiğim yerlerden tekrar bıçak ile geçiyorum. Puf puf kabaran çıtır çıtır böreğim artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.